Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere başlıklarında görmüş olduğunuz üzere T Y T matematiği nasıl çalışıyorum, T Y T matematikte kısa sürede nasıl arttırabilirim? Böyle videoları genellikle işte ben T Y T'de şöyle bine girdim, T Y T'de işte kırk net yaptım, şu kadar yaptım. Ben öyle bir şey yapmadım. En başta onu söyleyeyim. Sadece bu sınava çalışma sürecimde arkadaşlar işime yarayan maddeleri söyleyeceğim. Bu denemelerimde, şu an çözdüğüm denemelerde e, yaptığım netleri ve bu netlere nasıl ulaştığımı anlatacağım. Sizlere kendi alıp ve şimdi yarıyı geçtiğim netlerimi anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle arkadaşlar matematiğe, ben matematiği netlerimi arttırmak istiyorum veya matematiğe başlamak istiyorum demeniz bile sizler için ilk adım. Zaten bunu söylüyorsanız kesinlikle matematiğe başlamışsınız olarak kabul ediyorum. Öncelikle arkadaşlar matematiğe temelden başlayın. Yani temeliniz yoksa, hani bu temelden kastım toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Zaten bunlar matematikte olmazsa olmazdır. Öncelikle temelden başlıyoruz. Temelden kitapların, kitaplarda da ben bir başka videolarımda temelden işte matematik kitaplarını göstermişim. Kaynak önerilerini sanırım diye hatırlıyorum. Temeli hallettiyseniz, temelden matematiğinizi tamamladıysanız kendinize, e, ben de kendim yapıyorum. Her ders için zaten bir defterim var benim. E, matematik defteri yapın. Hani video izlerken örnek soruları hani yazıyorsun, yanına çözümünü yapıyorsun. Örnek soru defteri gibi bir şey oluyor aslında bu. Bir tane defteriniz ve e, bir tane de böyle cep boy Ö S Y M tarzı soruları, zor olan soruları oraya yazarak, kesip yapıştırarak veya kesip yapıştırmak istemiyorsanız kitabınızdan yazarak soru defteri edinebilirsiniz. Ben genellikle onu Ö S Y M tarzı soruları yaparak kullanıyorum. Ö S Y M tarzı soruları o defterime yazıyorum mesela. Test çözmeden önce onlara bakıyorum veya boş zamanında onlara bakıyorum, çözümlerine bakıyorum. Bu arada oraya kesip yapıştırıp kendim çözüyorum. Hem çözümlere bakıyorum hem kendim çözüyorum. O zaman e, pekiştiriyor. Bu ikisi çok önemli arkadaşlar. Bir kaynak edinin. Temeli hallettik, her şeyi hallettik, konularımızı hallettik. Bir kaynak ediniyoruz. Ya tabii ki de en zordan başlayan işte üç, dört, beş çözüm falan demiyorum. Kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Zordan almayın. E, basit orta ya da sadece orta bir kaynak edinin. Benim elimde Miray Yayınları'nın A Y T matematik kitabı var. O çok güzel. Onu size önerebilirim. Orta tarzında. Çok zor değil. Sizi zorlamaz. Öncelikle sizi zorlamayan kaynakları tercih edin. Daha sonra zaten soruyu sürekli, e, testi sürekli çözeceksiniz, çözeceksiniz. Konuyu anlayacaksınız, pekiştireceksiniz. Videodaki sorulara bakarsınız. Örnek sorular kitaplarınıza bakarsınız. Daha sonra zaten kendiniz diyeceksiniz ya bu sorular çok kolay. Ben bunları çözebiliyorum. Bir üst seviyeye geçmek istiyorum. O yüzden öncelikle kolay orta bir kitap edinin. Basit orta kitap kitabı çözüyorsunuz, çözdünüz. Kesinlikle oradaki boş kalan soruları veya yanlış yaptığınız soruları çözdürün ya da çözün. Zaten şu e, bu dönemde artık bütün aldığımız kitapların e, ne diyeyim işte tabletlerde, telefonlarda, bilgisayarlara eklenecek soru çözüm uygulamaları var. Orada hocalar zaten çok fazla çözüyor. Yok ben o uygulamaların soru çözüm şeylerini beğenmiyorum videolarını diyorsanız Öğretmenlerinden şey yapabilirsiniz, rica edebilirsiniz. Veya kendiniz gidiyorsunuz, o olabilir. Veya okula gidiyorsanız, e, yani bu dönemde gidemiyoruz ama işte bu dönemden sonra olabilir. Bu videoyu izleyen arkadaşlar belki sene, on iki sene sınava hazırlanıyorlardır. Her neyse, kesinlikle soruları birilerine çözdürün. Bu gerçekten bak hani çok basit olarak görülüyor ama e, benim de daha geçen sene uygulamadığım bir maddeydi bu. Ben bu sene daha fazla uygulamaya başladım ve gerçekten konuyu anlıyorum. Hani görüyorum, çözüyorum. Aa bak bir daha böyle bir soru çıktı, ben bunu böyle yapmıştım diyorum ve çok faydası oluyor. Kesinlikle net arttırır. Bu madde net arttırır arkadaşlar. Bu maddeye çok dikkat edin. Sorularınızı çözün. Çözdürün, doğrusunu öğrenin. Daha sonrasında buraya girecek kesinlikle. Biraz da e, matematiği nasıl çalışacağız ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Daha sonra da e, T Y T'de en fazla çıkan net arttırma konularından bahsedeceğim. Matematiği konu, e, konuyu çalışın. Kesinlikle konu çalışmadan soru çözmeyin arkadaşlar. Konuyu çalışın, konuyu halledin. Daha sonrasında sorularınızı çözün. Otursun yani, anladınız mı? Soruları çözün. Aa baktın hani sorularda yapamıyorsun. Tekrardan konuya dön. E, burada örnek çözümlü sorular çok iyi. Böyle kitapları tercih edebilirsiniz. Gün en az üç saat. Hani belki vaktiniz olmuyorsa iki saat olabilir ama kesinlikle bakın üç saatin altına düşmeyin. Matematik her gün çalışmaya gerektirecek bir ders. Sürekli çok, çok çabuk unutulacak bir ders. Yani ezber yapılmayacağı için sürekli çalışarak pekiştirmeniz lazım. O yüzden en az üç saat matematiğe zaman ayırın. Ben aşağı yukarı e, dört saat gibi bir kısım ayırıyorum matematiğe. Yani A Y T matematiğe çalıştığım için. Bana yetiyor diyebilirim. Her günüme artık yeni bir program yaptım. Her günüme matematik koydum. Çünkü burada sınava dört ay kaldı aşağı yukarı. O yüzden her güne matematik sığdırdım. Matematikte ilerlediğinizi görmek istiyorsanız. Ben temel çözdüm, orta kolay seviye çözdüm. Sonra zor kitaba geçtim. Tamam. Aşağı yukarı bunları bir ayda hallettiniz desek veya iki ayda, artık o size kalmış, sizin çalışma sıklığınıza kalmış. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir ay çalıştıktan sonra, konu çalışıp güzel güzel soru çözdükten sonra bir ayın sonunda e, güzel bir deneme çözebilirsiniz. Branş denemesi çözebilirsiniz veya genel deneme çözebilirsiniz. Artık orası size kalmış. Kendinizi e, test edebilirsiniz. Bir ay e, sonra bir deneme çözersiniz. Deneme de bu arada gerçekten çok önemli. Konuları bitirdikçe, belli başlı konuları bitirdikçe düzenli olarak deneme kesinlikle çözün. Sınava bu ara çok, bu dönemde çok az kaldığı için ben haftada bir tane T Y T denemesi çözüyorum. T Y T'yi biraz ilerlettikten sonra belki haftada ikiye çıkarmayı düşünüyorum. Denemede de kesinlikle dediğim gibi, test kitaplarında da dediğim gibi bu denemede de yapamadığınız soruları, çözemediğiniz soruları kesinlikle çözdürün. Örnek çözüm şeylerine bakın. Denemelerin de öyle zaten uygulamaları var veya çevrenizden birine çözdürün. Bu çok önemli. Bu denemede de bu her türlü konuda arkadaşlar çok önemli bir madde. Kesinlikle bunu atlamayın. Arkadaşlar e, sizlere biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Bu T Y T'de son dönemlerde, özellikle bu dönemde geçmiş veya ondan önceki bir iki üç sene boyunca en çok fazla çıkan konulardan ve hani kolay yoldan de ben net arttırmak istiyorum diyorsanız birkaç konudan bahsetmek istiyorum.
En temel net arttırma matematik, T Y T matematik için konuşuyorum. En temel net arttırma konusu problemler. Senenin başından veya çalışmayı artık tamamen oturtturduktan, bu son dört ay kala olabilir, sınavın başından beri olabilir. Düzenli olarak problem çözdüyseniz, çözüyorsanız, çözmeye de hala devam ediyorsanız ki ben devam ediyorum, bırakmıyorum. Bıraktığınız anda kopuyor çünkü. Direkt net düşüyor. Kesinlikle T Y T matematikten aşağı yukarı bir on beş nete sahip olursunuz. on üç, on üç on beş nete sahip olursunuz. Problemler çok büyük bir fark atıyor. Gerçekten net yükseltmede problemler çok iyi. Ha, bazı sınavda böyle birazcık kolay, orta ve zor dereceli problemler oluyor ve bu zor dereceli problemleri sınava kadar düzenli bir şekilde problem çözerseniz kesinlikle onlar da size çerez gibi gelecek, emin olun. Siz e, problemleri senenin başından beri, ya bakın belki şu an dört ay kaldı ama hani bu dört ayda da sınavda çıkan bütün problem sorularını fullleyebilirsiniz. dört ay çok az bir süre değil, gerçekten çok ciddi bir süre. Ya benim son iki ayda e, Hacettepe Türkçe öğretmenliğini kazanan arkadaşım olmuştu son iki ayda yani. Hani o size kalmış bir şey. Siz kendinizi sıkarsanız bütün her şeyi başarabilirsiniz. Problemlerde e, öncelikle yine temeliniz yoksa, hiç problem çözmediyseniz, çalışmadıysanız kesinlikle zor kaynakları tercih etmeyin. E, kolay kaynaklardan bir tanesi hiç problem değil var. Antrenmanlar, antrenman yayıncılığı kitabı var. Biliyorum ben bir kolay olarak. Daha sonrasında orta dereceli kullanabilirsiniz. Ben şu an bilgi sarma problemler kitabını kullanıyorum. Ben çünkü önceden bir iki tane daha problem kitabı bitirmiştim ve dedim hani birazcık daha zor olsun ve bence zor gibi. Yani çok kolay değil. Bunu özellikle bilgi sarmalı çok fazla tercih etmeyin arkadaşlar. İlk adımdaysanız, yani daha şeydeyseniz, sıfırdan başlıyorsanız kesinlikle bilgi sarmalı almayın. Onun yerine antrenman yayıncılığın hiç problem değil var. Gerçekten çok güzel. Ben ilk başta onu çözmüştüm. Ben beğenmiştim yani, kolaydı. Temelden başlıyorsunuz, o kitabı tercih edin. Ay bir konudan bahsedeceğim sizlere. Temel kavramlar konusu. E, T Y T matematikte ben birazcık soruları şey gibi geliyor bana. Resimli, yani yeni nesil sorular diyorlar ya, hani resimli sorular var genellikle. Böyle sanki matematikte bağdaşmayan konular gibi ama aslında hepsi matematik konularına eşdeğer. Özellikle temel kavramlar konusunda. Buradan da ilk çıkan konu, ilk sorular zaten bir, iki, ilk birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru gibisinden belki de sade bir ikidir. Her neyse zaten her sene sınavda değişiyor soru sayısı. Kavramlar konusu da basit. Siz de en azından artı bir net sağlayabileceğiniz bir konu. Bu konuyu da ağırlık verebilirsiniz. Sonra fonksiyonlar. T Y T fonksiyonlar bence çok kolay. Gerçekten severek üstüne düşerseniz, önyargısız başlarsanız fonksiyonlar konusu çok güzel ve kesinlikle net arttırabileceğiniz bir konu. Çok fazla çıkmadı herhalde. Ben son Bir iki gün önce falan bakmıştım. Güncel işte soru sayısına, konularda ne kadar çok sorular çıktığına bu videoyu çekmeden önce birazcık bir e, bilgi olsun diye. Yani çıkarsa sınava kadar düzenli olarak çalışırsanız kesinlikle net arttırabileceğiniz kolay, eğlenceli bir konu bence. Ben fonksiyonları seviyorum. Zaten A Y T matematikte en sevdiğim konu fonksiyonlar benim. Kümeler konusu var. Kümelerde de kesinlikle düzenli çalışırsanız net arttırabileceğinize inanıyorum. Üslü sayılar. Ya zaten hani rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar. Hani bunların hepsi kesinlikle sınavda bir soru çıkan bir bölüm. Bunlar da hani bence güzel çalışılırsa bunlar da kolay konular. Yani sınava kadar düzenli olarak her gün bir tane üslü sayılar testi çözsen veya iki günde bir üslü sayılar testi çözsen kendini yavaş yavaş geliştirirsin. Yani bu da her ders için geçerli aslında. Artı bir net kesinlikle sağlanır. Hani on üç tane düşünün, on üç tane problem çıksa, on üçün on ikisini yapsan mesela, bir tanesini yapamasan aşağı yukarı bir tane temel kavram var on dört, fonksiyon on beş, kümeler on altı, üslü sayılar on yedi, köklü sayılar on sekiz mesela. Hani atıyorum belli konulardan böyle bunlardan olsa bir yarıya ulaşıyorsun. Belki de daha fazla çalışıp başka konularda çalışırsan yirminin üstüne bu şekilde çıkarsın. Ben bu şekilde çıktım. Ama kesinlikle T Y T matematikte hani en önemli konular bunlarmış. Ee, ben sadece işte onları çalışayım, sadece onları yapayım demedim. Senenin başından beri T Y T'yi ben daha önce bitirmiştim zaten. Şu an A Y T'deyim. T Y T'yi sadece haftada bir kere deneme çözerek hallediyorum. En baştan başladım T Y T matematikte. Ve düzenli olarak bütün konuları çalıştım. Ha bak bu konuyu hiç sormamışlar. Bunu çıkarayım, bunu çalışmayayım, vaktimi alır demedim asla. Böyle demeyin arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir konuyu atlamayın. Hani siz dersiniz, aa bu kolay, bunu sormazlar. Sen çalışmazsın, adam gider bu konuyu sorar. Hani bunu kesinlikle atlamayın. Mesela yirmi iki günde T Y T Türkçe bitirme programı hazırladım kendime. Belki isterseniz yorumlara belirtin. Sizlere de gösterebilirim. Sizlerle de paylaşabilirim. Sizler de yapabilirsiniz. Bir sürü Pinterest'te var, Instagram'da var, YouTube'da zaten çekiyordur arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız da var. Onları da araştırabilirsiniz. Ama benim düşüncem kendi programınızı kendiniz oluşturun kendinize göre. E, çünkü sizi tanıyan en iyi kişi sizlersiniz. Kendini başkasından daha iyi tanır. Kapasitesini daha iyi bilir. O yüzden kendinize e, güzel bir şey yapabilirsiniz. Program hazırlayabilirsiniz. Dediğim üzere ben kesinlikle düzenli çalıştım. Matematikte düzen çok önemli arkadaşlar. Çok çabuk unutabiliyorsunuz konuları. En başından en kolay konuya da en zor konuya da hiçbir şekilde sıkılmadan, atlamadan çalıştım. Sizler de kesinlikle böyle yapın. Zaten zamanla oturacak. Gerçekten oturacak, göreceksiniz. Temeli hallettikten sonra, orta e, kolay bir kaynak bitirdikten sonra bir kaynak veya iki kaynak orası size kalmış. Denemeleri düzenli bir şekilde deneme çözdükten sonra kendiniz de göreceksiniz. Bu dediğim konular özellikle çok fazla çıkıyor ve problemleri asla atlamayın. Gerçekten bakın paragraf problem. Günlük ya yirmi soru yani bir ne kadarını alabilir ki? En fazla bir saatini alıyor. Problemleri mesela yarım saatte çözsen on soruyor. Veya atıyorum hadi orası size kalmış, hızlı çözüyorsunuz bilmiyorum.
Aşağı yukarı bir saat. Yani ne kadarınızı alabilir ki gün içinde? dokuz saat çalışsan kaldı sekiz saat. E sekiz saatte de diğer derslerine vakit ayır. Hani şimdi belli olmuyor böyle. Düzenli problem çözüyorsun. Aa bak ne zaman ilerleyecek? Olmuyor. Yapamıyorum problemleri. Problemlerde de arkadaşlar bakın çok önemli. Çözümlü soruları bakın. Çözemediklerinizi sorun, çözdürün. Problemlerde de ilerlemenizi bu sağlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hiç atlamadan sıkılmadan buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Ben sizlere kendi tecrübelerimi, kendi yaptıklarımı, kendi yaptığım aşamaları paylaşmak istedim. Umarım sizlere yardımcı olur bu. Nerede e, matematikte ne kadar net yapıyorsunuz? E, onları yorumlara yazmanızı çok isterim arkadaşlar. Veya benim söylediklerimin dışında başka maddeler, başka aşamalar varsa atladım, onları da yazabilirsiniz. Birbirimize burada destek olalım. İstediğiniz başka video içerikleri olursa herhangi videolarımı, herhangi bir videolarımın altına yazabilirsiniz ve ben de oradan bakarım, sizlere yardımcı olurum. İstediğiniz videoları çekerim. Evet, Instagram adresimi de koymuyordum videolarıma ama e, alta ve şuralara bir yerlere şimdi bırakacağım. Video düzenlerken Instagram adresimi. Oradan da bana ulaşabilirsiniz istiyorsanız. Lütfen beni de oradan takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. <laughs>